E tamam, yendik milli takımımızı, tebrik ederim ama anlamadığım şeyler var arkadaşlar. Kerem neden oynamıyor? Bizim milli takımın kalecilerin eli neden yok? Al işte ya, 2-1 kazanmışız, gelip ettiği laflara bakar mısınız arkadaşlar? Çek'i devirdik, Çek Cumhuriyeti'ni. Nerede devirdik oğlum? Yarı final maçı falandı, benim mi haberim yok? Gördünüz değil mi ama beyler, Arda Güler gelince milli takımı çehresi hemen nasıl da değişti. Tam bir yıldız, tam bir yıldız ama taraftar bağırmasa Arda Güler Arda Arda diye yine almayacaktı bu konusu. Ama Fenerbahçe kompleksiniz mi var ya? Yok yok abi, bu kaleci sorunu acilen çözülmeli. Uğurcan hemen geçmeli milli takım kalesine. Yoksa böyle olmaz abi, 7 gole bak. Hay ama ben sizin. Yendiğimiz maçta kötü konuşuyorsunuz. Yenildiğimiz maçta kötü konuşuyorsunuz. Onun da siz ne zaman iyi bir şey söyleyeceksiniz lan? Valla size şu kadar söyleyeyim gençler. Bizim milli takımda işte kaleye şu geçmiş, bu geçmiş, orta sahada bu oynamış tartışmaları olduğu sürece biz böyle Dünya Kupası'na gidemeyiz işte. He, bir de Dünya Kupası'na gidelim de rezil olalım tüm dünyaya.